Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in parfüm reklam çekiminden özel kareler getirdim. Yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun birbirinden özel kareleri videomuzda bulunmaktadır. Yalı Çapkını dizisiyle yıldızı parlayan yakışıklı oyuncumuzdan gelen bu kareler oldukça yoğun ilgi gördü. İşte sizler için reklam filminden olan ilk kareler. Tabii biraz sonra sizler için yepyeni özel kamera arkası paylaşımlar da yayınlamaya devam edeceğiz. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.